Sevgili izleyenler, Radi Hoca'da kim bilir neler olacak neler efendim, yine neler olacak neler, izleyin. Oğlum yoğurdu ver. Yoğurdu ver. Buyurun. Evet efendim. He evet. Evet efendim, çok sağ olun. Çok güzel oldu gönderdiğiniz tatil. Çok sağ olun efendim, çok sağ olun. Hele o 48 derece sıcakta güneşin altındaki o çekimler muazzam bir atmosferdi. Evet efendim. Evet efendim. Yok iyileştim. At gribi geçti, pastırma olduk efendim. Evet. He ondan sonra işte ekipçe cildiye gittik efendim. Birinci derece yanık şüphesiyle keyifli saatler orada da. Evet efendim. İnşallah bir gün sizin de başınıza şey diyorum, inşallah diyorum siz de çok yorulursunuz. Hani günü birlikte olsa bir tatil. Ha siz 15 günde Bodrum'a gideceksiniz. Tamam, tamam efendim. Tamam evet ben geldim efendim, evet yayındayım şu anda. Tamam efendim. Tamam efendim, çok sağ olun. Tamam, tamam efendim, sağ olun, sağ olun. Istakoz gibi olduk. Yeminle söylüyorum, ıstakoz gibi olduk. Neyse efendim. Neyse. Sayın Genel Müdürüm, Sayın Genel Müdür Yardımcım, Sayın Başkanım, Sayın Başkan Yardımcım, Sayın İdare Amirliği Büro Şeflerim ve ekran başında bizleri izlemekte olan değerli TRT Okul izleyicileri. Efendim ben Radi Hoca. Yeni bir programla daha karşınızdayız sevgili izleyenler. Bakalım dersimiz neymiş efendim? Efendim bugünkü dersimiz... Oğlum cacık kokuyor burası. Gene cacık mı yediniz siz burada?
Hocam yoğurt sürdünüz ya sırtınıza.
He doğru. Hıyar kokusu nereden geliyor peki? Neyse efendim, bugünkü dersimiz psikoloji. Sevgili izleyenler konumuzsa eğitim psikolojisi. Gerçi psikolojim çok müsait olmasa da sevgili izleyenler, bugün sizlere bir Anadolu Üniversitesi dersinden, programından bahsedeceğim efendim. Eğitim psikolojisi. Koyalım sevgili yönetmenim.
Sevgili izleyiciler, psikoloji ve eğitim psikolojisi dersi kapsamında hazırlamış olduğumuz bu programda duygularımız, düşüncelerimiz ve davranışlarımız üzerinde duracağız.
Oğlum bu çok ağır bir mevzuya benziyor. Biz hiç girmesek mi bu konuya? Zaten her tarafımız yandı, stüdyo sıcak, yaprak kıpırdamıyor. Ne yapsak?
Yani hocam siz bilirsiniz. Rektör sonra yani ne bileyim inisiyatif alıyorsanız.
İnisiyatif. Yok ben almayayım ya. İnisiyatif bana dokunuyor. Sevgili benim, inisiyatif var. İstiyor musun? Alıyor musun inisiyatif? Çok güzel ama bak. Kameraman. Makyöz.
Neyse o zaman devam edelim efendim. Rektörümüz sonra şey yapmasın, ip mi çekilmesin. Tatile gidemeyeceğiz söylüyoruz. Ömürlük tatile göndermesin. <laughs> Oraya bakalım yönetmenim o zaman.
Bu konuda bizi aydınlatabilir misiniz?
Bireyin ihtiyacını doyurmak üzere yöneldiği davranışları gerçekleştirmeyi arzu etmesi, güdülenme, bu davranışların kendileri de güdülenmiş davranışlar olarak adlandırılmaktadır. Bireyin eksikliğini duyduğu bir ihtiyacı organizmayı gerilime sürüklemektedir. Gerilime tahammül edemeyen organizma bu gerilimden kurtulup eski dengesine kavuşabilmek için ihtiyacını doyurma gereksinimi duymaktadır.
Dur.
Hocam iyi misiniz?
Oy, iyiyim iyiyim. Organizmam gerilime sürüklendi bir şimdi iyiyim. Devam edelim yönetmenim.
Öğrenci güdülenmesinden de söz edebiliriz. Öğrenci güdülenmesi de
Ya, okul ortamlarındaki başarıya güdülenmeden söz ediyorsunuz.
evet,
Öğrencinin çalışmak için istek duyması anlamına gelen güdülenme diye adlandırıyoruz öğrenci güdülenmesini.
evet, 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 evet.
Tabii efendim, öğrenci dediğin güdülendi mi sade okul ortamındaki başarıya güdülenir. Değil mi sevgili öğrenciler? Hiç başka başka ortamlardaki şeylere güdülenmez öğrenci dediğin. Öğrenci dediğin güdülendi mi okul ortamındaki başarıya güdülenecek. Geçenlerde benim oğlan Şevket gelmiş, diyor ki baba diyor ben arkadaşlar Olimpos'a gitmek istiyorum diyor. Tabii çocuk internetten televizyondan görmüş, güdülenmiş. Dedim ki oğlum öyle şeylere güdüleneceğine okul ortamındaki başarıya güdülen. Çünkü güdülenme dediğin zaman... Oğlum biz daha fresh, daha böyle seri bir program baksaydık. Bu çok ağır geldi. Neyse efendim devam edelim.
Sibel Hanım, nedir bu normalliğin ölçüsü? Nereye kadar normaliz? Ya da davranışlarımızın normalliği ya da normal dışılığı nerede başlar, nerede biter? Bu konuda lütfen aydınlatır mısınız bizi?
Bir davranışın normal ya da normal dışı olduğunu söyleyebilmek için.
Dur! Bu yoksa bizim Ercüment danışman değil mi la bu?
Nasıl?
Vallahi o, vallahi o. Kılık değiştirmiş, TRT okula sızmış. Seni...
Değil hocam. Sibel hocaymış o.
Bıraksın bu işleri, bıraksın bu işleri. Sevgili öğretmenim, bende kartal gibi göz var. Sevgili öğretmenim, ikisinin fotoğrafını yan yana bir koyalım bakalım. Güzel. Tak şimdi bir gözlük. Tak şimdi bir bıyık. İşte Ercüment danışman. Seni sinsi seni, aklınca gideceğin TRT okula sızacağım, maaş alacaksın. Ben de o göz var mı? Ben kaçın kurasıyım, ben kaç yıllık tilkiyim, sen kimi...
Ya bence o değil yalnız bakın.
Geçecekler, bu işleri geçecekler. Ben bunları çok gördüm, ben bunları çok gördüm. Sevgili TRT yetkilileri size sesleniyorum. Bu İhsan Ercüment danışmandır. Aklınca kılık değiştirip kanat sızacak, sizden maaş alacak. Rapor ediyorum efendim. Ödül müdür istemez. Sadece şuraya bir klima <laughs> şey yaparsanız güzel olur. Devam edelim.
Kuramlardan biri olan davranışçı güdülenme kuramına göre güdülenme denilen şey aslında dışsal kaynaklı güdülenmedir. Çünkü davranışçı kuramcılar ödül, ceza ve pekiştireç gibi faktörlerle güdülenmeyi açıklamaktadırlar. Yine bir diğer kuram olan bilişsel güdülenme kuramcıları ise güdülenmeden söz ederken içsel kaynaklı güdülenmeye odaklanmışlardır.
Oy.
Hocam iyi misiniz?
Kafam dönüyor, güdülendim ben. Güdülendim ben, kafam dönüyor. Hop güdülendim.
Hocam arkadaşlar ambulans çağırın.
Ara Fevzi Bey ara. Fevzi Bey ara, kına gecesi var, güdülendim ben.
Alo Fevzi Bey, Radi Hoca güdülendi.
Ara Fevzi Bey ara, güdülendim ben, kafam dönüyor.
Evet efendim. Program çarptı sıcakta çok fena güdülendi. Nasıl yapalım?
Tamam. Tamam iyiyim ben, tamam. Tamam. Tamam bir ara güdülendim, kendime geldim, tamam. Tamam bir soğuk su ver, geçtik sonra, tamam. Çok kötü güdülendim ya. Sevgili izleyenler, kendi sağlık sorunlarımı şimdilik bir kenara koydum. Geçtik efendim siz öğrencilerin şah. Anadolu Üniversitesi rektörü arıyor. Yayında güdülendiğimi görünce arıyor. Hiç de kıyamaz. Hiç de kıyamaz. Alo Davutçum nasıl? Sayın Rektörüm yok şimdi yanlış anlaşılma olmuş. Sayın Rektör Davut Bey. Ya, efendim kesinlikle ben doğru, yanlış olmasın. Şimdi ben baktım bıyıkları kesmiş, gözlüğü takmış. Hayır efendim çok dikkat. Tamam efendim, tamam. Tamam efendim, kusura bakmayın. Tamam efendim. Hemen düzeltiyorum. Tamam efendim, sağ olun. Tamam sağ olun. Sağ olun efendim.
Ne dedi hocam?
Ya çok beğenerek izliyorum programı diyor. Çok selam var hepinize de. Şey diyor.
Ha, o son bir ipini çekerim gibi bir şey dediydi. Orada ne dedi?
Oğlum Ercüment danışman değilmiş o kadın. 40 senelik hocaymış. Neden beni uyarmıyorsunuz? Neden beni yanlış yönlendiriyorsunuz?
Ya hocam şimdi...
Neyse sevgili izleyenler, ucuz atlattık efendim. Az daha ipimiz çekiliyordu. Geçtik mektuplara. Efendim ilk mektubu açıyorum. Çukurhisar'dan Bahadır Şap sormuş. Radi Hocam hep söylersiniz herkesin gittiği yoldan gitmeyin diye. Ben de yazın artan güneş gözlüğü satışlarına inat ay gözlüğü projesi geliştirdim. Bu arada proje değilmiş hocam, projeymiş. Ben de hep J ile yazıyordum, C'ymiş hocam. 40 bin lira gibi bir para koydum bu işe. Kârda sizin de hakkınız olacak. Teşekkürler demiş Çukurhisar'dan Bahadır Şap. Evladım, kârdan hak istemem de zarardan pay vermezsen daha bir sevinirim sirsarı oğlum. 40 bin liraya ay gözü diyorsun. Sen çok ayva edersin bu işten. Evet ben her zaman derim. Hiç kimsenin gitmediği yoldan gidin. Kendi yolunuzu açın derim ama sen gene de bir patika matika bir yerden git evladım. İpin ucunu kaçırtmışsın. Efendim diğer sorumuz.
Kayış Dağı'ndan Cisim Tomruk. Radi hocam 100 metrede dünya rekoru için çalışmalarımı sürdürüyorum. Hocam çok kronometre değiştirdim şimdiye kadar, sonunda buldum. Bu kronometreyle 100 metreyi 4 saniyede koşuyorum. Başkasıyla olmuyor ama bunun ne oluyor? Ben şimdi bir yarışa katılsam, hakeme de bu kronometreyi versem dünya rekoru kırmış olmaz mıyım demiş. Yine güzel bir soru sevgili izleyenler. Yine seyircilerimizden güzel bir soru. Sevgili Cisim evladım, bence olur. Benim de kafama yattı fakat tek bir sıkıntı var. Senin 100 metreyi 4 saniyede koştuğun kronometreyle o atletler o 100 metreyi saliselerde koşar. Sirsarı oğlum. Olmaz öyle iş. Benim sana tavsiyem git biraz daha çalış. 4 saniye diyorsun, pumalar koşamaz, jaguar koşamaz evladım. Sen nasıl koşacaksın? Sirsarı oğlum. Efendim diğer sorumuz. İnegöl'den Atacan Kondik sormuş. Radi hocam kremasız krakersiz doymuyorum. Haydi bakalım. Sabah kahvaltıda krema, öğle krema, akşam krema, habire kraker. Çok da kilo aldım hocam. 325 kiloyum. Ben ki 280'in üstüne çıkmamış insandım. Artık zorlanıyorum merdiven çıkarken, nasıl bu krema kraker bağımlılığından kurtulurum demiş sevgili izleyenler. Çağımızda çok kişinin başına gelen bir sıkıntı. Sevgili evladım, krakerle kremayla olacak iş değil. Sen diyet yap evladım. Sen kilo almamışsın, ton almışsın oğlum. 0.1 ton atmışsın. Bir sıkıntı var. Benim sana tavsiyem acil diyete başla, abur cuburu azalt evladım. Efendim diğer sorumuz. Üsküdar icat eden Soner Güveç sormuş. Radi hocam iki çocuk aynı anadan aynı gün aynı hastanede doğuyor. Ama bunlar ikiz değil hocam. Bu nasıl oluyor? Cevap ikiz değil üçüzler hocam. Bir kardeşleri daha var ha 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 demiş. Evet efendim. Evladım bugünün tarihini yazıyorsunuz. İlk defa böyle bir şeyle karşı karşıyayız sevgili izleyenler. Sevgili Soner Güveç. Soner evladım. Toplumda sevileyim, kendime bir yer edineyim, sempatik bir insan olarak görsünler beni, şakacı desinler, Soner diye güleç sıfatlı bir insan var desinler diye uğraşıyorsun. Fakat ben sana söyleyeyim, dışlanırsın oğlum. Seni itelerler, seni kakarlar, seni çok düverler evladım, sirsar mısın oğlum sen? Bu nasıl sorulur? Radyoda neden dalga geçiyorsun evladım sen? Neden espri yapmaya kalkıyorsun evladım sen? Sevgili izleyenler, Radi hocanıza cevabı olan ve Radi hocanızın cevabını bildiği sorular sorarsanız daha faydalı olur hocanız sizlere. Efendim son sorumuz.
Beylikdüzü'nden Taci Kaynam sormuş. Radi hocam Beylikdüzü'nde oturuyorum ama adımı tersten okuyunca çok değişik bir şey çıkıyor. Ne çıkıyor ki? Taci Kaynam manyak icat. Enteresan. Sırf bu yüzden ben iki kez nişan attım hocam. Haydi bakalım. Nişanlarım soyadın manyak bir şey olmaz dediler. Ben çektim, çocuklarım çekmesin hocam. Ben değiştireceğim bu soyadı. Ne yapayım demiş. Çok enteresan, çok... Evet efendim, çok enteresan bir soru gerçekten. Sevgili Taci Kaynam mıydı? Sevgili Taci Kaynam evladım, benim sana tavsiyem soyadını değiştirmişken adına da bir el atıver. Bence baştan sondan aynen okunacak. Edip Pide gibi bir isim seçersen kendine nişanlıların sana daha bir güven duyar. Derler ki vay ne güzel insan, ne kadar hayırlı bir damat olur bundan der kaynananlar. Baştan okuyunca aynı, sondan okuyunca aynı. Benim sana tavsiyem bu evladım ya da evladım doğru düzgün nişanlı bul kendine, onlarla nişanlan bundan sonraki hayatında. Dedikten sonra sevgili izleyenler geldik efendim programımızın sonuna. Tabii sizlere veda ederken her zaman söylediğim bir cümleyi de söylemeden gitmiyoruz efendim. Neydi o? Güneş gider batmaya, selam söyle Fatma'ya. Radi hocanız sizler için vakit bulamıyor yatmaya. Zaten efendim artık sırtlarımda yandığına yatamıyorum. Yüzüstü planking yaparaktan uyuyorum sevgili izleyenler. Sabah 8 akşam 12 mesaim var sırf sizin için. Kıymetim bilin. Esen kalın efendim. Yandım oğlum. Vallahi yandım. Ver yoğurdu.